Hudutsuz Sevda fragman incelemesiyle karşınızdayım. Fragman Zeynep üstünden ilerliyor. Asiye Zeynep'i şikayet etmiş. Ama bu durumu fazla uzatamayacağının farkında. Bundan faydalanmak için Nedime'ye şart koşuyor. Kızından vazgeçeceksin, bırakacaksın, buradan gidecek diyor. Rızvan bunu zaten kabul edecektir. Tabi Zeynep bu durumu kabul etmeyecek. Çünkü bırakmak istemediği insanlar var. Ayrıca artık buradaki birçok kişiyle de bağ kurdu. Bu yüzden o toprakların kuralı diyerek benimle evlenirsen eşine bir şey yapamazlar diyor. Halil İbrahim Zeynep'in yaptığı birçok fedakarlıktan sonra bu teklifi kabul edecek. Ve artık istemese de Leto ailesinin bir ferdi olmuş olacak. Bölüme gelirsek Halil İbrahim'in artık sağlam bir düşmana ihtiyacı var arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla dizideki en sağlam düşmanı Asiye. Bu sağlam düşman geldikten sonra Fikret Halil İbrahim ikilisini de çok fazla göreceğimizi düşünüyorum. Reşit ve Rızvan'ın geçmişini henüz bilmiyoruz ama oğluna yapılanlardan sonra Rızvan arkasında durmazsa Reşit de taraf değiştirebilir. Son olarak yüzde elli mevzusu. Ben hala daha o masadakilerin Halil İbrahim'i küçümsediklerini düşünüyorum. yüzde elli de bayağı yüksek bir oran. Bu oranı vermemek için son bir hamle daha yapacaklardır. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.